Ben fibromiyalji hastasıyım. Yaklaşık 6 yıldır bu hastalığı çekiyorum. Gezmediğim doktor, gitmediğim kaplıca kalmadı Türkiye'de. Kısmi olarak çare bulundu. Fakat tamamen hastalık geçmedi. Kendini zaman zaman özellikle yoğun iş stresine girdiğim zaman kendini gösteriyor. Bütün vücutta bir ağrı oluyor. Bir arkadaş Veli Bey'in vasıtasıyla X-Aura ürünleriyle tevafuken Cenab-ı Hak nasip etti. Tanıştık çok şükür. Allah razı olsun. Ben dua ediyorum kardeşim. Ben dua ediyorum. Hem kendimde kullandım hem ailemde kullandım. Böyle ürünler yok. Çok ciddi söylüyorum. O kadar doktor arkadaşa da gösterdim. Ürünlerin içeriğini kendim araştırdım. Tek tek. Bakın aylardır üstünde çalışıyorum. Böyle ürünler görmedim. Çok ciddi söylüyorum. Allah getirenlerden razı olsun. Allah emek verenlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Kapatalım.